Arkadaşlar ben Berkay.
Ama ben
Bugün sizlerle birlikte Hide Online'ın 3. bölümüyle hepinize merhaba. Bugün yanımızda Kerimcan'la Hamza var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Hamza şu an benim takımdan da Hamza az önce girdiği için oyun onu almadı. Ben hiç uzatmadan kendim başlayayım. Dur bu mutfakta.
Beko bir abone oldu ya.
Abone ol.
Arkadaşlar bir abone olun, bir like atın, bir bildirim zilini açın. Videodan haberdar olun bir.
Ben de doldum.
Hile var kardeşim, Hamza'nın doğmaması lazım.
Hamza yoktu ama öldükten sonra doğmak yok.
He, ben Hamza var zannediyorum.
Ben kimdeyim?
Ben de.
Berkay mı? Her like 1 TL arkadaşlar atın.
Ya sus.
Her like 1 dolar.
Ha, her like 1 TL.
<laughs>
Her like 1 TL arkadaşlar.
Kim o ne zaman şarkı söyleyeceksin?
Atın. Her like 1 TL. Kerimci hangi eşyarsın? Aha.
Allah belanı versin Hamza. Hamza Hamza yaktın beni Hamza.
Nerede Hamza gördüm.
Onu
Ya hayır ya.
Aldım Hamza. Çok iyisin Hamza abi.
Ha, bir şey söyleyeceğim.
Çok prosun.
Ben tek kişi ne yapacağım? Siz ikisiniz, ben tekim, bu hileye girmez mi?
Girmem.
Girer. Ya ben hakkımla kazanırım abi. Siz iki kişisiniz, ben tekim.
Ya Hamza bir sik.
Direkt aslında otomatik eşyaların üstüne sıksa... Ay, eşyaların üstüne sıksam sıkıyor mu direkt?
Selam.
Arkadaşlar kanala oto sıkman açık mı?
Ne Beko? Hayır hayır şey. Mesela bir eşyanın üstüne tutsam direkt sıkar mı?
Normalde sıkıyor galiba.
Ha, sıkman lazım.
Hani böyle gerçek bir adamın üstüne tutsam böyle otomatik sıkıyor. Burada bir bekleyeceğim ben.
Sıkıyor. Ama tam belli edemiyor ki.
Lütfen.
Rastgele sıkıyor. Hamza zıplayıp durma, döverim seni.
Hamza buralarda bir yer.
Hamza kutu odasında.
Yalan mı lan bu?
Lan niye söylüyorsun lan? Söyleme.
Yemin et.
Ya bana ne? Bana ne? Hamza kutu odasında.
Ben söylemesene.
Yalan bu. Bu bir yalan. Ama yine gidip bakacağım. Ne olur ne olmaz.
Berkay hangi eşya biliyor musun? Koltuk.
Ya söyleme ya. Hile var.
Tamam koltuk.
Bahanesi söyle. O beni söylerken iyiydi ama.
Koltuk.
Berkay koltuk.
Koltuk musun sen? Hangi koltuk lan sen?
Berkay koltuk.
Gözümün önünde zıplayıp duruyor.
Hangi koltuk?
Ya zıplamasana ya, zıplama.
Aynı odada mısın lan?
Mavi koltuk bana.
Ya söyleme.
Nasıl lan? Mavi koltuk demek.
Aynen.
Hamza zıplama zıplama.
Aha Hamza. Lan!
Selamünaleyküm.
<laughs>
Ya hayır, hakkı varmış ya. Ya hakkı varmış. Bu hak ama hileye girer ya.
Bu hak ama nasıl hileye girer ya? <laughs>
Senin de var bir şey diyor muydun?
Abi. Ya abi. Ama bu hile abi ya. Hak hileye giriyor. Ya ben vuramıyorum ki. Ya bu çocuk bug yapıyor ama bug yapmak yok.
Selamünaleyküm.
Ya bug yapmak yok.
Canlar yedim, hakkım kalmadı.
Ama bug yapıyor bu.
Bak bak yapmıyorum, kaçıyorum.
Hakkım kalmadı ki.
Ya.
Hakkım kalmadı.
Bug yapıyor bu ya.
Hakkım kalmadı ki hakkım bitti.
Ya of.
Hayır. Kaçma. Nerede? Burada kim var? Aa, admin adam ES'ye bak.
Siz beni kaybettin.
Aha.
Ya abi ya. Öf.
Hamza sağ olsun.
O Hamza'yı bulamaz.
Benim zaten sürem yok.
Kaç Hamza, çık dışarı koş. Kutuydu.
Selamünaleyküm.
Ya üf. Siz ikiye kaç?
Kerimcan.
Hamza abi bak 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 nasıl?
Selamünaleyküm.
Bak Hamza bak bak bak.
Abi ikiye tek ama çok zor ya. Ben nasıl yeneyim?
<laughs> Arkadaşlar kanala abone olup like atın. Kanala like atıp abone olmak bir Kerimcan'a Allah rızası için sus.
Ha?
Arkadaşlar bunlar hep beni hileyle yeniyor.
Hakkım var mı Kerimcan?
2'ye 1 atıyorlar bunlar.
Kerimcan. Hakkım var mı hayvan için?
Yok.
Yok. Benim kendi kendine çıktı. Ben yani hile falan yapmıyorum. Hangi istiyor?
Çok zor arkadaşlar ya. Bunlar bu Beko illaki hani iki kişi bir kişi daha yanında olsun, karşısındaki tek olsun istiyor.
Burada bir şeyler kıpırdadı ben derken sanki benim gözüme öyle bir şey geldi.
Ya hayır.
Ortaya bak.
Kocaman olmuş bir de. Ben seni nasıl yakalamayayım ya?
Ya abi ne bileyim lan. Hadi.
Oha nasıl içinden geçiyordun lan onları?
Ya abi ben nasıl yeneceğim ya? Bunlar ikiye tek ya. Yes.
Nasıl ya? Nasıl olabilir ya?
Arkadaşlar oyun dedi ki bunlar hile yapıyor. Bari ben de seni yapayım dedi. Güzel yendim yendim. Tamam. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Buralarda bir yerde misiniz lan?
Bilmiyorum.
Koltuk musunuz lan? Mısınız? Neredesiniz?
Berkay'ı ben sana bilmiyorum, söyleyeyim mi?
Ne?
Koltuk.
Ya bak başlarım he. Ya.
Aha. Çok sağ olun. Koltuk odasında. Aa, aa.
Lan beni de yaktın Berkay. Ya.
Dokunması büyük olduğu için Hamza seni öldüreyim de bari.
<laughs>
Ya Berkay bak ben de yakasını ağzına sıçayım Berkay.
Geri doğmak yok. Ya Berkay abi ama bu hile yapıyor bu çocuk. Ya bak. Ya.
Berkay. Lan oğlum lan sen beni de yaktın.
Hayır. Bak yapıyor. Ama bak yapıyor. Hoppala.
Ya Berkay ya beni de yaktın şerefsiz.
Ya ben bir şey yapmadım, sen malsın.
Sen malsın, yanıma geldin yanlışlıkla orada
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz yorumlara Berkay hile yazın. Neredesin?
Çok zor arkadaşlar.
Çok zor dediğine göre, çok zor dediğine göre, çok zor dediğine göre sandım.
Aa buldum, tek attım.
Lan nasıl oldu?
Aa, gördüm. Burada.
Ya nasıl?
<laughs>
Senin abi tuvalete şeye giriyor.
Koltukla.
Ya abi bu ne ya?
Tuvalete koltuk.
Bu ne ya? Abi 2'ye 1 çok zor ya.
Koltukta tuvalete giren Kerimcan. Koltukta tuvalete giren Kerimcan.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Geri doğmak niye yok?
Yok.
Neyse. Ben nasıl yeneyim abi?
Koltukta tuvalete girdi arkadaşlar, görüyorsunuz.
<laughs>
Abi saklanayım dedim, hiçbir şey olmadı ki.
Tuvalete mi sen saklanacaksın kocaman kafam kadar koltukla?
Ne bileyim lan ben.
Lan yanından geçti. Ama
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayan Kerimcan'ı yamaz.
ben şimdi seni görüyorum ki. Ama değilmiş. Şaka yaptım.
Nerede bunlar ya?
Ne kadar da lezzetli bir şeye benziyorum.
Lan oğlum. Şurada bir şey gezdi.
<laughs>
Bana bir şey, biri kaçtı lan. Burada biri vardı.
Mal Hamza.
Bir şey vardı burada ya.
Yo, kim olacak?
<laughs> Çok zeki bu çocuk.
Abi ben ne bulacağım? Nasıl bulacağım bunu ya? Of.
Arkadaşlar kaçtım mı ben? Yok.
Benim olduğum odaya Kemo 2 defa girdi.
Burası mı lan? Burası mı? Burası da abi burada çoğu şeyi vurdu.
Selamünaleyküm.
Abi vallahi yok bunlar. Siz sandalye misiniz lan yoksa?
Hayır.
Tuvalette ben Berkay'ın yanına gittim.
Ya niye söylüyorsun amına?
Lazım değilim.
Tuvalet mi? Tuvalet yok ya. Beni kandırmayın ya. Üf. Aa, kim şu kutu? Ya arkasına saklanmak yok. Hile abi.
Arkasında saklanmıyoruz ki oğlum, kör müsün?
Ben saklı.
Abi vuramıyorum işte, o bug oluyor bak.
Amıksala arkasında saklanmıyoruz lan.
Ya gördüm abi, hamburger var orada ya. Aa Hamza, aa bu kim?
Dur.
Bu kim? Ya bu Beko değil mi lan?
Benim.
Hamza'ymış lan bu. Tamam. Kaçmış Beko.
Yeniden doğmak var mı?
Hayır.
Yeniden doğmak var mı?
Yok.
Yo. Beko'ya bak abi.
Yani.
Beko hile yapıyor hep.
Yani.
Abi oraya saklanmak hile bir kere.
Oğlum. Arkasına saklanmadı ki mal.
Ya gördüm, arkasına saklanmış armut gibi gözüküyor lan.
Yani.
Lan bu kim?
Eko.
Hayır. Hayır. Hayır, vurmam lazım. Nasıl?
Hayır. 9 saniye.
Hayır. Lan nerede? Lan hayır. Hayır. Vurdum.
Hayır ya, hayır ya. Hayır.
Bir saniye kaldı. Bir saniyede.
Hamza senin ben kafanı yalayayım.
Yes.
Ben de senin kapını.
Sen baktın mı buna, bak bir. <laughs>
Hadi beyler hadi.
Ben hemen ne olduğunu biliyorum.
Alanı gördüm lan sizi. İki kişi gidiyorlar. İki kişi gidiyorlar. Hamza neredesin? Göremiyorum seni. Neredesiniz lan? Az önce gördüm de şimdi göremedim.
Hamza sen bu odada bekle, ben diğer odada bekliyorum. <laughs> Buldum, gel gel gel. Gel Hamza abi, gel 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 gel.
Hayır, hayır. Dıtır dır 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 dır. Hayır, hamburgere dönüş. Hamburgere dönüş. Hayır ya.
Dönüştün mü hamburgere?
Abi niye hamburgere dönüşmüyor?
Ya.
Yes.
No player benim can aslında.
Beş. Ya o ağlama Beko, ağlama. Bitir artık videoyu be.
Yeah.
Kaç dakika oldu?
12.
Evet. Bu maçtan sonra bitti bence.
Hamza kafanı s**. <laughs>
Zaten yenemeyeceğim ben. Ben biliyorum da. Burada bir yerde misiniz de? Bir dakika ben burada bekleyeyim. Tek kişi olmak baya baya zor.
Yok, burada kimse yok. Olsaydı belli olurdu. Yok burada kimse. Burada kimse yok. Birisi saksı mı?
Hamza kutu kutu.
Vallahi söylemesene.
Abi niye kandırıyorsunuz beni ya?
Berkay'a bak ne biliyor musun? Koltuk.
Hangi koltuk? Hangi koltuk ya?
Bana
Bu kim?
Arabanız yanacak. Bu ellerde olacak.
Ne yapıyor? Ah!
<laughs>
Allah! İlk önce Beko'yu öldüreyim ben yine. Ben yine Beko. Lan bana da... Ya Beko neredesin? Lan hayır, kapı kapandı.
Arabanız yanacak. Güzel ellerde olacak.
Ne gidiyor bu? Aha, abi bunu da kazandım ya.
<laughs>
Bu da bitti. <laughs> İşte bu.
Ya Hamza çok noobsun ya. <laughs>
sen de.
Göte bak göte. <laughs> Tank tank.
Abi şu an çok saçma bir yere saklandım ama beni bulursun. Sizin için kolay bir yere saklandım.
O zaman tuvalet.
Sizin için kolay bir yere saklandım.
Ben
Neredir?
Buldum.
Sizin için kolay bir yere saklandım. Yoksa saklanmam.
He he.
Vallahi. Şimdi Bismillah. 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 Bismillahlarımızı çektik gidiyoruz.
Hamza nerede?
Aa Hamza! Hamza! Hamza niye küçük kutu oldun Hamza? Hamza! Aşkım. Hamza nerede? Ananı oğlum bu çocuğa bak. Dur lan, kanguru musun? Nereye gitti?
Kanka ben.
Abi arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama Hamza kutu kolayla şeye giriyor, tuvalete.
<laughs> Gerizekalı.
Ama vuramıyorum ki.
Kutu kolayla tuvalete gir.
Hocanın başı döndü Berkay, görüyor musun?
Abi Allah belanı versin ya. Öldüremiyor ki. Ya abi. Ya abi bu çocuk ama bak yapıyor.
Nasıl?
Bak yapmıyorum, seni öldüremiyor.
Abi hop hadi bakayım. Mal. <laughs> Easy. Burada kim var?
Berkay ne biliyor musun? Kutu.
Ya mal.
Kutu.
Susana. Son turda bari söyleme.
Kutu Berkay.
Ha, ama
Orada kutu.
Ya yalan.
oynamayacağım ama ha.
Normal kutu. İnanma.
Yalan abi. Yalan.
İnanma abiciğim, inanma.
Yalan.
İnanmıyorsan inanma. Üst kattaki kutu. Aa, Berkay. Son anda var ya kıl payı kurtuldu.
Hani lan? Bu mu?
Ha.
Bu mu lan?
Bilmiyorum acaba hangi kutu?
Ya o, sen söyle, sen söylemezsin ben nasıl bulayım?
Tamam işte sıkarak bulacağım, nasıl bulursun?
Yok işte. Yok. Vallahi yok.
Canı Kemal'ın %5 değil mi? Bulamazsın.
Çok az. Abi yok işte ya.
Seni kandırdı. Şey lan. Bazı ay şey. Hamburger.
Bu da yalan değil mi?
Aa kutu.
Allah şapkaymış.
Yanlış şeylere sıksın ki ölsün. <laughs>
Öyle şey yok. Ama öyle şey yok. Bak.
Yeah! <laughs> Hamza nasıldı taktik?
Abi hileyle yendi.
Birinciyiz adam.
Ama hileyle yendi. Aga öyle şey yok.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Berkay.
Çok iyi taktikle öldürdüm bence. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kerim ağlıyor.
Neyse yendim bari.